Evet, artık GTA San Andreas videoları çekmeye başlayacağız. Bu sefer de çıkacağız. Çok beğendim server, güzel. Taha Çelik 5300. Ben arabalan öyle park etmiş ki. Heh. Adam abi. Gitmiş Allah arabaya bak ya. Ama yazık ya. Yol modundan dolayı az çok FPS gidiyor. Böyle söylemiştim. Şurada söyleyeyim. Yani verecek paramız olsa ev alsak yeterli bir aç. O da polisten kaçmak için. Gerçi çoğunlukla VS'ye gireceğim de. Adamlar tazelli geliyor. İki ya polisin ikiye tek geliyoruz. Zip. Bu arada dükkan isimleri de Türkçe bak. Mesela Zip'i altta de facto diye geçiyor. LC ve 2. Yani çok güzel yapmışlar bence. Bakalım bu dükkan nasıl geçiyor. Gölgeci mi geçiyor? Evet, soygun başarısız. Burger sort. Soygunu başarısız. Şimdi ne yapayım? 3-5 dükkan daha soyalım ya. Daha bize çok para lazım. S yetenek. S yetenek. Allah Allah. Ne lan bu? S yetenek. S yetenek. İki lan daha bizim S yetenek. İki tane dükkan mı soyduk? Evet. Skoda. Bu evler hiçbir serverde yok. Yeni gördüm. Bak mod da böyle yapmamışlar. Lanet olasıca pislikler ya. Sıkas kaldığını da yapmamışlar herhalde. Bu adam niye ölmüyor lan? Evet lan. Aç değilim, su değilim, ben şimdi ne yapacağım? Zırhımı aldım. Sonra bunu noktalayayım. Zaten bütün paralı silahlara gitti. Uzi GTA 5 modunda çok şekil duruyor. Bakar mısınız yani şimdi? 22K ya tam iyi.
Bakayım bizim çizde kimler var üyeler. Apollo, patron. Ne geliyor? Kaldırımı da yapmamışlar. Kaldırımlar su kaldırım şeklinde yapıyorlar da. Burası neymiş? Bakalım. Oo. Burası böyle girmek için VIP yazınız. VIP evi. Bir level üstü olmalısınız. Haksızlık. Ya. Oo, arkada lokanta gördüm. Lokanta da sonra. Zip. Lokanta. Gel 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 gel. Evet, soyalım. Şey yetenek ne ya? Ya sanki gidip araba satıcısı soyuyoruz ya. Tamam. Yine milleti soyalım ya. Adamlar birbirlerini yiyecekler. Şu adam haberlik bir hapiste. Onu gidip hapisten çıkmasını bekleyip öldürelim. Veyahut da soyalım. Ama aslında daha erken çıkacak. Küçük. Gel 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 gel. Ya asla kalktı bak şunlara. Bekle canım çıkmasını. A soy 10. Oluyor mu lan bu da? A soy 10. Komutlar. A soy. Ha siktir. Bukta komut. A soy ya da 10. Evet. Bunu çıkmasını beklersen çok sık sık ziyarete gidelim bunu. Adamlar hapiste ya. Du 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 du.
Hadi ben gidiyorum. Ya kaç ya sen. Kaç. Aç aç aç. Hesabı çalalım. Evet. Kendimize ev almamız gerekiyor ya. Oğlum ev sahibi ya. Şarkı duymak istiyorsanız müziğin sesini açın ben de. Ne bile çok ya, biraz daha kısayım bunun sesini. Heh, ne demek istedim? Bunlar birbirlerini yiyecekler ya. Adamla pingimiz aynı ya. Bakalım şu adama. Bu da 10 1900 1 milyar 9 var. Apo zengin la o. 33 emi var. Leon fakir 8 M. Birazcık bir daha fakir çıktı 300. Ben en fakir çıktım 84 K. Kaskedik bunu da söyledim. Kaskedik ben. Kaskedik ben. Şimdi. SWAT. Of, çok para ihtiyacımız var. Çok çok. Apollo'dan isteyek mi la? Verir mi acaba? Ben ismi doğru yazayım da sonra vermemezlik yapmasın. B la. Ha. Bende 33 M var. Dur. D 100 K. Ne versen de ev alsam. Ev versem 3. Lan verirse yani çok büyük bir sevap kazanır burada. Bizi soygun soymaktan kurtarıyor. Bekliyor diyor, herhalde verecek. Mübarek adam çıktı. Ne aç dersen kimci diyorum. İstek şarkı. Bangala. Açacak mı bakalım? Ben 18 abisi. Yine çıktı. <laughs> Güzel olsun.
İşte sakımı açacak mısın? Açacak mısın değil de açmıyor bile. Çuçu çuçu. Bu bizim sakızı açmayacak. Aha mübarek insan verdi. Ne oluyor ya? Ha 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 ha. Vallahi döverim ben bunu. Hain ya. Kahpe Bizans. Hem kahpe ya. Adama bak ya. Soygunun bitmesini bekledi. La bu adam ışınlanıyor lan az önce odada. La bu adam hack lo. Oğlum inşallah öldürelim bunu. İn lan arabadan in. İn in. Hack. Hack kick. Bir de utanmadan. Ama ezme. La adam eziyor bizi. Hain pislik. Ya böyle bir ibnelik yok ya. O adam tam bir kahpe çıktı ya. Hem de admin olacak. Adam hem hile hem de kahpe. Ne diyeyim yani. Isınlanıyor. Zaten onun sayesinde bütün para silahlar verdi. Kanka haklı o. Yani en kötülerin en iyisi. Sevenin en iyisi sizsiniz ama hak etmiyorsunuz, anladın mı?
Bakalım VIP bilgi. VIP bilgi. Aa yok. V bilgi mi acaba? V bilgi. VIP bilgi. VIP bilgi. Ha geldi. Bir aylık 10 TL ucuz alırız biz. Bir 3 level alırız. 3 aylık 30 level sponsorlu. Yani ama tecavüz edemiyoruz. Adamı da soyamıyoruz. Ne yapacağız ki? Ama soyunu da yapacak. İyi bence. Tavsiye ediyorum. Arabamızı alalım. Gidelim evimizi alalım. Arada 5 kat soyalım öyle gidelim. Ya bu adam dizi mi oyuncu mu anlamadım. Dizi ama normalde oyuncumuş. Yani bir hareketler yapıyor. Yazık ya. Bakalım ne diyecek bize. Küfretmesin bize de. Babada kim var? Ya küfür edeceğim ha. Kaç dükkan soyamıyor. Hakaret üslup. Hakaret üslup çok cezalı. Ah be. Biz hiç uyarı almadık. Hapis de yemedik. Böyle gider ceza sistemi. Bakalım ceza sistemi neler varmış. Ailevi de ellerine 3 gün var. Ağzımızı sıkı tutalım. Reklam sınırsız ban. Fakat 50 saniye hapis, küfür 150 saniye hapis, hile 3 gün ban. Oo. Bu kullan 5 ya 5 çok ya. Spawn kill 250, dolandırıcılık 3 gün ban. Çok hesap. Onu okuyamam. Tam bir dakika sonra 9. Ben şeye alalım ya. Bir yer daha soralım. Oo. Şimdi ne yapıyorduk? Eve gidiyorduk. Haritadan işaretleyelim. Ben üçemlik evler çoğunlukla sağda olduğu için işaretleyelim. Mod bize tarif edecek. Benim güzel modum. Güzel modum, güzel güzel güzel.
Dün saat gece 4'te geldik eve. 4'te gelip de bu saatte kalkan hangi adam var ya? Sallamatik ya bu. La polis var orada, kaç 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 kaç. La polis, la polis, hapis yemek istemiyorum. Yani yollar bayağı bir şekil ya. Ya şu Fraps bir anda oyunu donduruyor. Yani PC'den dolayı değil o, Fraps'tan dolayı. Sonra oyunu 30 FPS olarak çıkıyor. 30 FPS olarak çıkıyor. FPS kredisini çekiyorum artık, ne kadar çıkarsa bilmiyorum. Yani o artık nasıl ne kadar çıkar? 144p falan çeker. Ha bir akıllı onu ben 1080p yapıyorum, yanıyor. Ama öyle daha mantıklı geliyor çünkü. Öyle geliyor 1080p çekmek hem PC'ni kasar hem çok sıkıntı mesela videoyu YouTube atmakta. Zaten Fraps çok kolay çekiyorum. Ha bir akıllı hafifleştiriyor. Geldik yapalım. Ve güzel olsun. Mavi bak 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 bak, şunu beğendim. Ama aklıma bir şey geldi. Suda bir ev vardı, o alınmış mı? Şu şey yeteneke bakalım. 8. Oo, burası biraz daha sanki geliyor. Şu alınmaz gerekiyor. Evet, böyle böyle. Adam almış evi ya. Yok. Bir evi lan. Ay hadi go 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 go, evimizde bakalım, evimizi seçelim. Sakin al. Eve gir. Bakalım. Oyunda 7 gün boyunca girmeyenlerin evleri silinir. Oğlum ben burada yatacağım. Adam kapımı açıp benim uyudum mu böyle? Tüh tüfeğine bak. No, bu nasıl bir yer? No, çarşaflar pis ya. Vallahi kadın ayağı bu. Bak şu topuğu, ayakkabı, bu da ayağı. Oğlum bu da adam kesmişler. Bak diğer ayağı. Tövbe tövbe, ne yapmış lan bu adam? Ne sıçacağım lan ben? Sen mi sıçacaksın? Bu da banyo olacağım. Ben de benim yüzümü yıkayacağım. Ya şuna bak, sen Mustafa ne? Ya ya tam bir Amerikan evi ya. Şimdi ev menüden araç satın alalım ya. Satın al, fiyatına bakayım bir rastgele. 500K tamam. Halka kapatalım ya. Ya gerçi halka açık olsun ya. Ne zarara dokunacak ki?
Şimdi gideyim şu Leon pisliğini sevmedim. Hain ya, inip çatışamıyor korkudan. Hem hile oradan oraya ışınlandı. Ben az önce o adam o Infernus'ta o saatte o hızla gidemez ki. Abo! Fena bir kaza oldu. Kubi. TM Kubi TM. Abo! Seri grup bas devam edin. G K T G davet 3. Hı. İmzalanım G Al G katil 0. Ama o çıkmıyor bu. Boş karşı olsa çıkardan. Lan git göt lalesi, bir yerden çıkamadı. Olur seni. <gasps> Uzi yok, şimdi fark ettim, adamla çalışmaya girdik abi biz bile. Adamın grubunda adamla çalışacağız. La bu adam ışınlanıyor la. Bir türlü yetişemedi. Bakalım hatta ne soyuyor? Domino's Pizza, Domino's Pizza. Biz marketi soyup gidelim onu. Çünkü marketten iyi para çıkabilir. Anne kışkırmam oldu. Sana 100 olduktan sonra sırf polis olacağım. İnat değil mi? Oo. Lan ben içmek istiyorum ama. Cia kaç? 3000 para. 300 ne lan? 300. Allah Allah. Niye iki defa harf? Şu KPT'nin parasına bakın, fakir mi? Allah Allah. Labı. Aha, bir saniye farkla. As das as das as das as das. As das. İnsan ben chatten yazar kendimi uyarıyorum diye öyle atar. Büyük harf. Yok böyle bir adam ya. Bu adamın bana karşı garajı var. Niye bu kadar kötüsün? Adam kötülük ya. Cevap da vermedi. <laughs> Çıkak mı gruptan? Dursun bir gaza getirin, Dursun'un grubundan çıkalım. Beni iki defa haincene öldürdü. Birisini arkadan bıçakladı bir soygun yaparken. Aynen. Şey yetenek kaç? Yetenek. Onu tam. Ha bulma la. Aa, bu da ne basıldık ha. Ya yok böyle bir şey ya. Bu da ne basıldık. Bak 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 bak. Burada da yol modu yapmamış. Niye burada yapmadı? Aha geldi pislik. Böyle soygun bütün sınırı. Hain. Bak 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 bak. Aa, soygun iptal oldu. Asla devam ediyor. Asla söyleyeyim, çık lan o dükkana. Çık lan. Hain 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 hain. Hain. Bıçaklayacaktı bir de bizi. Akıcı ya. Yüz yüze gelmiyor. Bıçaklıyor bizi. 300K olsun, 200K alalım. Ya yol modu çok güzel bir şey ya. Çok beğendim. Hani değiştirebilir. Daha şekilleri de var. Ama en çok beğendim bu. Mavi siyah uyumlu olmuş bence. Ne? Ya böyle bir admin mi var ya? Büyük harf diye uyardı. Hain de uyardı. Yok böyle bir admin. Püf, yapacak bir şey yok. Belki de bunu sayamıyoruz, bunu sayamıyoruz, bunu sayamıyoruz. Gelin bir sürücü kursun sonra. Rigby Afrika. Ama bak bu Leana ya kepiteni. Kepiteni 35. Bu sürücü kursundaki o zaman ya. Üyeler. Bak şimdi ha bizim grupta değil. İşte dedi. Grup ay G üyeler.
G A G K T G G davet 3. Ha. Ha, geldi. Araç baba sağ R G Az. Burası bizim mekan mı acaba? Bizim mekan. Zaten kullanılan enerjisi 20 saniye. Ay. 20 saniye nedir lan? Ha, saniye tamam, 20 saniye. Aracım gidecek. Aracım gitti. Oo, böyle acayip kasma. Bak bak bak. Gidelim. Kayıp az. Benim sakın açacak mı ya? Aç aç 2 saat işte yollardan. Oo. Bugünlük de bu kadar çekelim. İzlediğiniz